Merhaba sevgili terazi burçları. Ben Ayça, aylardan Aralık. Sizler için kahve falı kapattım. Bakalım kahve fincanınızda neler var? Evet, şöyle gülen yüz oluşturmak istedim. Zaten kahve falı bakmaktaki en önemli amacım o. Yüzlerinizde bir gülümseme oluşturmak. Bu ayki konseptimiz Barbie ve Ken olmak. O yüzden ben de böyle Barbie ve Kenler diyerek başlıyorum. Kahve fincanınıza bakmaya. Evet, özellikle bir ren geyiği gördüm. Tabii bu da daha çok yılbaşını falan böyle temsil ettiği için hazır biz 2024'e girerken koruyucu da bir enerjisi vardır ve buna başınızı yasladığınızı görüyorum sevgili terazi burçları. Bu ren geyiği böyle ışıl ışıl parlıyor gerçekten sizler gibi ve siz de onun boynuna başınızı yaslamış olarak gözüküyorsunuz. Ve size de şöyle göstermek istiyorum. Ben şuna benzettim ama bakalım siz de görebilecek misiniz? Ve tabii ki burada terazi burcu hayatta da inceliğin, adaletin ve doğurganlığın simgesidir. Yani burada doğurganlıktan kastım da şu: güzel olaylar yaşatmak ve yansıtmak, bunu insanın hayatında bir şekilde geçirmek sevgili terazi burçları ve bunu kendi hayatlarınızda ben başaracağınızı görüyorum mutlaka. Evet, bazı dilekler dikkatimi çekti. Burada böyle bir balon var ve sanki bunu havaya doğru uçurmuşsunuz. Bu da bir dilek balonu olarak gözüküyor. Yani tabii ki dilekler önemlidir. İçten dilendiği zaman da gerçekleştiğine ben çok inanırım. O yüzden buradaki dileğiniz hayırlıysa olsun diyorum, evren tarafından bir şekilde size gönderilsin ve gerçek olsun. Burada ise evet, burada bir boğa görüyorum. Acaba bir terazi burcunun kahve falında neden boğa burcu enerjisi çıkar, bunu düşündüm. Çünkü tabii ki burada boğa burcunu da yansıttığını görüyorum. Belki sizin hayatınızda önem teşkil eden birisi var. Ama aynı zamanda astrolojik olarak şöyle de bir şey vardır horoskopta. Yani boğayı hem Venüs yönetir, teraziyi de Venüs yönetir. Yani hem boğayı hem teraziyi yönetir. Venüs de tabii ki güzellik gezegenidir. Ve burada bu boğanın üzerinde böyle bir de insan olduğunu görüyorum. Ama matador yok. Ve böyle biraz inatçılığı simgeler. Karşınızdaki taraf olabilir ya da siz olabilirsiniz. Çünkü bu mesela boğanın boynuzlarını tutmak, bunu yönlendirdiğinizi de gösteriyor. Yani bir şeylere çok kapalı olmayın derim. Çünkü ne kadar açık olursak sevgili terazi burçları, evrenin de ben o kadar yansıttığını düşünüyorum bir şeyleri bize ve ben burada bir şeylerde gerçekten ısrar etmek gördüm. Hayırlısı olsun diyorum ve hemen şöyle bu tarafa geçtiğimde evet, iki tane yol var. Bu iki tane yol da biri sanki evinizi, bir varsa işinizi simgeliyor. Yani uğraşan insanlar da olduğunuzu görüyorum. Ve ikisi zaten bir noktada birbirine bağlanıyor ve bir yerden böyle bir yere geçiyor olarak çıkmışsınız. Ama tabii ki insanın da hayatta işi olması önemli. Ve burada eğer varsa gerçekten kendinize güzel bir kaynak bulduğunuzu görüyorum hayat tarafından. Yine evinizde güzel şekilde çıkmış. Ya ben aslında bakarken bu ay içerisinde hiç böyle şey değerlendirmedim. Yılbaşı temalı bir kahve falı değerlendirmedim ama sizinki diğer yıla yansımış. Yani böyle bir 2024'e yansıma enerjisi var kahve fallarınızda. R harfi görüyorum. Adında ya da soyadında R harfi olan bir varsa onu da temsil ediyor olabilir. Benim mesela son harftir. Son harf de önemlidir. Yine burada mesela gümüş bir arma görüyorum. Bu gümüş arma sizlere takılıyor olarak gözüküyor. Tabii altın da çok değerli, altın çok kıymetli. Ama zaten terazilere gümüşü yani böyle yakıştıran bir halim var ve bu tabii ki bir şeyleri böyle kazanmak ve bunu ince bir doğayla, ince bir ruhla yapmayı gösteriyor. O yüzden kazanımlarınız güzel olsun diyorum sevgili terazi burçları. Hemen bakalım bu gülen yüzlü kahve tabağımızda neler var.
Evet sevgili Barbie ve Kenler, ilk olarak bir konuşma olduğunu görüyorum. İki kişi arasında belki niyet ettiğiniz bir insan var ve bu insanlar böyle konuştuğunda o kadar bir enerji akımı ortaya çıkıyor ki gerçekten böyle konfetiler gibi şöyle patlayıp yukarı doğru saçıldığını görüyorum. Hemen zaten şöyle bir şekilde çıkmış bu iki kişinin arasında olan konuşmalar ve bu konuşmalara baktığımda size hayır da getirebileceğini görüyorum. Belki yeni tanışmalar, yeni arkadaşlıklar olabilir hayatlarınızda eğer böyle bir şey de diliyorsanız ya da kalbiniz boşsa ve gerçekten konuştuklarında böyle bir enerji akımı ortaya çıkıyor. Enerji artışı yaşanıyor ve bu birbirinize de yansıyor. Yani genel olarak çok güzel aslında kahve fincanınızın enerjisi bembeyaz, tertemiz. Umarım siz de hayatlarınızda yaşarsınız bunu diyorum. O yüzden dilek dilemeye devam diyorum. Bunun sizin hayatınızı bir şekilde vuku bulacağını ve size yansıyacağını düşünüyorum sevgili teraziler. Yani dediğim gibi güzel sohbetler, konuşmalar görünüyor sizler için. Ben Ayça. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle.